Selamlar herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videoda geçen hafta başladığımız Kendimi Nasıl Geliştirebilirim serisinin devamı niteliğinde ama bu video biraz daha böyle advanced, ileri düzey için olacak. Yani size önerim, bu videoyu izlerken önce bir ne yaptığıma bakın. Daha sonra kendi karakterinizdeki, ben bugün karakterleri sürekli anlattığım teknikte karakterleri değiştireceğim. Ee, farklı karakterlerle neler yapabiliyoruz onlara bakacağız. Yani her karakter için bunlar geçerli ama doğru hareket, doğru move'u bulmak için bunu, bunu söylüyorum. <clears throat> Şimdi ben haliyle biliyorsunuz ki Kitana main'im ve Kitana ile başlayacağım. İlk anlatacağım şey whiff punish diye bir terim. Ben özellikle maç sunarken ya da kendim oynarken whiff punish diye çok kullanırım ve abi bu nasıl yapılıyor diye soru ya da bu ne bu ne diye soruluyor. Whiff punish bizim anlayacağımız dilden konuşun diyorsunuz daha doğrusu. Şimdi ben bu videoda hem size kısaca terimleri anlatacağım. Aslında terimleri belki de gerçekleştiriyorsunuz. Bunun whiff punish adı olduğunu bilmiyorsunuz. Ee, hem terimleri anlatacağım hem de bunu online'da nasıl kullanacaksınız. Asıl olay bu. Şimdi iki senaryoyu da göstereceğim. Ona göre yapacağız. İlki whiff punish. Whiff punish ne demek öncelikle? Kısaca açıklayayım. Rakibimin yaptığı hareketin boşa gitmesiyle birlikte recovery, kendine gelme süresinin uzun olmasından dolayı, çünkü genelde hareketler boşa gittiğinde karakter kendine daha geç gelir. Bana bir hasar ya da bana bir chip hasar blokta olduğumu düşünerek vurmadığı için. Şimdi şöyle yapacağız. Ben nasıl yaptığımı da göstereyim bunu. Önce start'a girdim. Çünkü böyle bir talep de geldi. Şu Get Up Reversal'a yapmak istediğim, ben ona blokta vurduktan sonra onun bana yapması istediğim şeyi kaydettim. Daha sonra Custom Dummy'ye geldim. Reversal'da on recording dedim. Bunu ben de çünkü şöyle, bu oyunun practice ekranı Mortal Kombat on birden daha karışık. Biraz biraz alışıyorum artık ben de vakit geçirdikçe. Hani önce playback recording'den yapıyoruz. İsterseniz hatta ben bir daha göstereyim. Şöyle yeniden girelim. Çünkü bazen sapıtıyor. Yeniden girelim. Burada e, bu video birazcık uzun olabilir. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü birden fazla ter- baktım çok uzuyor. Terimleri kısarım. İkinci videoyu bırakırız onları. Hemen Kitana Baraka'yı seçelim.
Tek yeteneği whiff punish ama.
Ben Baraka'yı pratikte dövmeyi seviyorum. Gerçek oyunda biraz zorlanıyoruz tabii. Ben whiff Punish'i çok severim. Hatta bazı arkadaşların bazı sözleri var. Onu şu an ekliyorum.
Evet, tam olarak bu. Böyle dese de şimdi ne yaptım? Girdim önce. Buradan kaydettim. Bu demek ki bana gel bunu yap. Ben bunu yap dedim. Daha sonra bir daha girdim. Practice Settings'e. Bunu her seferinde bu kadar ayrıntılı göstermeyeceğim. Sadece şu an bakın. Reversal mode. Reversal mode bana geri dönüş olarak benim kaydettiğim recording'i yaptırdım. Şimdi bir deneyelim. Olmuş mu? Ben ona bir hareket yapıyorum. Evet, olmuş. Bana down one vursun istiyorum. Genelde böyledir. Rakip size karşı oynarken senin hareketini yarıda kestiğini geç fark ederse. Şu an perfect bir timing var burada. Yani mükemmel bir zamanlama var. Adam bloktan sonra hemen bunu yapıyor. Şimdi whiff punish nasıl çalışıyor? Adamın ben down one yaptığını ya da down one e, poke aşağıdan dürtme meyili olduğunu biliyorum. Bunu varsayıyorum. Şimdi burada yaptığım tuttu mesela. Beceremedim burada farkındaysanız. Whiffledi, punish. Ne yaptım burada? Rakibimi önce bir dürttüm. Herhangi bir hareketimle. Tabii ben burada Kitana'yı seçmemin sebebi Kitana'nın whiff punish tool'ları çok iyi. Keza Scorpion'un da öyle. Bazı karakterlerle farklı farklı bakacağız dediğim gibi. Mesela şuradan ben ona vuracağını biliyorum ve bu. Burada şey de çok önemli arkadaşlar. Sizin hareketinizin yaptığı, mesela ben şimdi Kitana'yla back two yapıyorum. Geri üçgen. Bunun ne kadar mesafe kat ettiğini artık ben kas hafızaya atmışım. Kas hafızaya atmışım diye biraz şey. Baraka da poke atacaktır diye tahmin ediyorum. Bu sadece poke da olmayabilirdi. Throw da olabilirdi. Yani ben yaptıktan sonra throw daha kolay olur. Poke'da mesela az önce Johnny Cage'i denedim bu arada. Karşımda Johnny Cage var. Johnny Cage'in down one'ı, yani alttan dürtmesi altı frame'miş. Bu hareket şu an ekranda gözükecek midir? Eksi yedi olduğu için Johnny beni punishliyordu. Yani onlar da önemli. Mesela Baraka'nın yedi frame, benim hareketim eksi yedi punishleyemez. O yüzden bir de doğru zamanda kaçma. Mesela şöyle değiştirelim senaryoyu. Ben bunu dibinde yapayım. Dibinde yaptım. Anca bloklarım. Kaçamam. Burada yedi, özür. Bakın şimdi kaçmaya çalışınca yerim o hareketi. O yüzden whiff punish'te tabii bu bir örneği. Mesela karşımdaki kişi bir hareket yapıyordur. Şöyle yapalım. Onu da hemencik kısaca göstereyim. Ben recording ekranından Baraka'nın tuşlarını hiç bilmiyorum ama bir tane bir hareket yapayım. Mesela bir iki mi? Mesela. Şimdi Baraka bunu yapacak değil mi? Hareketi boşa gitti. Ben punish aldım. Gördüğünüz gibi. Bu tut, tabii çok Baraka'nın çok menzil punish. Tamamıyla bu. Whiff punish dediğimiz hareketin, karşının hareketinin boşa gitmesi, benim bunun o hareketi boşa gittiğini yakalayıp hemen atak çıkarmam. Whiff punish bu demek. Daha sonra, bundan sonra daha da sormazsınız diye düşünüyorum. Özellikle izleyicilerim için diyorum canlı yayına. Şimdi whiff punish hallettik. Şimdi başka bir terime geçelim. Onu da başka bir karakterde göstereyim.
Şimdi arkadaşlar başka bir terim olan shimmy'ye geliyorum. Bu da aynı zamanda bir teknik. Bunu da nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Zaten ben bunları anlatırken ekrana da nasıl yazıldıklarını, yani gördüğünüzde şaşırmayın diye. Bunlar tamamen yabancı kaynaklarda dövüş sözlüğünden çıkan kelimeler. Biz de böyle kullanıyoruz. Shimmy şu demek Türkçe, kandırmak. Onu bir şeye inandırmak gibi. Şimdi bunu Scorpion videosunda anlatmıştım. Hatta yukarı kartına da bırakayım ama burada tekrar edeceğim farklı bir karakterle. Shimmy neydi? Benim oyuncuyu bir şeylere ikna ettikten sonra onu kandırma. Nasıl işliyor bu? Şimdi burada Nitara'yı ben Duck'ta bekliyor. Ben onun üstüne doğru yürüdüğümde genelde throw atacağımı beklerler. Hatta önce şöyle yapalım. Gelelim. Şöyle. Sıranın bana geçtiğini varsayıyorum. Bir sıra bana geçmiş. Hop, stance hold. Burada şu çok önemli. Stance hold demeniz lazım. Sürekli savunma tutsun. Mesela all'la, all'la stance hold'un farkını da göstereyim. All mesela ben bir hareket vurdum ya, savunacaktır. Ama stance hold yaptığınız zaman bu savunmayı tutacağı anlamına gelir. Sürekli savunur. Şimdi ben bunu böyle throwlayabiliyorum değil mi? Böyle throw atabiliyorum. Şimdi genelde oyunculara bunu ikna et. Bunu nasıl ikna et? Mesela genelde oyuncunun üstüne hafifçe yürüdükten sonra throw atılır. Şöyle bir alışkanlık vardır. Böyle. Şimdi bunu ben değiştiriyorum. Tabii ben burada perfect örneği gösteremeyeceğim için bu şekilde. Burada şimdi duck yaptım. Escape, yani onun hareketi aşağıda beklesin beni. Ops, kaydetmedi. Duck. Şunu off diyelim. Tamam. Şimdi rakibim artık diyor ki bu çocuk diyor BBarahir benim üstüme gelince bana throw atıyor. Tamam. Ben o zaman bunu giriyorum. Anladınız mı? Olay bu. Tamamen shimmy bu demek. Onu kandırma. Bu nasıl işliyor? Online maçta sürekli adamın üstüne gidip throw atıyorsun. Adamın üstüne gidip throw atıyorsun. Üçüncüde, dördüncüde. Bu sizin oyun, karşınızdaki oyuncuya bağlı. Bunlar tamamen senaryolar. Online her maçın kendi bir hikayesi vardır. Bunu unutmayın. Rakibin de yaptığı hareketin. Her, her karakter ve her rakip oynadığınız kişi unique'tir. Aynı karakter herkes farklı işler. Tabii bu da önemli. Ama siz buna ikna ettiğinize inandığınız zaman hemen bunu giriyorsunuz. Tabii ben bu şöyle yapayım. Bu, bu komboda genelde zorluk çekiyor. Niye bilmiyorum. Kung Lao, Kung Lao unutulmuş. Bu en basiti bu. Tabii Sareena ile Sonya olsaydı bu combo daha da farklı ilerler. Neyse, bu dediğim gibi bir karakter videosu değil. Olay tamamen bu. Hafif üstüne yürüyüp şimdi tabii bu kadar değil. Şöyle üstüne böyle şimdi kandırıyorum seni, zınk bu.
Tamam. Olay bu. Şimdi buna benzer aslında aynı anlama gelen ama farklı bir terimle... O ne lan? Ne geldi oradan? <laughs> Bir şey çıktı. Şimdi farklı bir terim olan auto shimmy var. Onu da Kung Lao'dan. Aslında mantık aynı. Shimmy'nin kendiliğinden gerçekleşmesi. Onu da şöyle gösterebilirim. Bakalım e, şeyde işleyecek mi? Şimdi ben Nitara'ya şöyle bir down one komutu gireyim. Biraz biraz Kung Lao'da bunu işte. Evet, çünkü stringler çok kısa. Yani bakayım. Ben bunu başka bir karakterde göstereyim. Çünkü auto shimmy şöyle anlatayım ya da ee, şu down one'ı biraz daha geç vurduğunu, bir dakika, down one'ı ben güzel zamanladım mı? Birazcık geç vuracağım. Onun sebebini de söyleyeceğim. Bekleyeyim. Şimdi vurayım. Heh, aslında bu down one vurmama gerek yok. Olay şu arkadaşlar. Farkındaysanız rakibim benden throw bekliyor ya. Az önce mid bir hareket girmiştim. Mid bir hareket eğilen rakibe de vurur. High bir hareket mesela şöyle göstereyim hemen kısaca. Aslında down one at, ops, down one. Şunu ben bir iptal edeyim. Down one atmasına gerek yok burada. Ama seni ducklamam lazım tabii. Kafanız karışmasın buralarda. Tamam, sen niye ducklamıyorsun? Ducklasana oğlum. Evet, buradayım. Hı hı. Heh, şimdi bu dediğim gibi pratik modu biraz tuhaf işliyor. Şimdi arkadaşlar rakibim eğiliyor ya benim. Bloğa basmakta gecikirse ben throw atmıyorum. Bunu anladı ama gecikti. Farkındaysanız ikinci itim vuruyor. Buna da biz kendiliğinden gerçekleştiği için auto shimmy diyoruz. Tamamen bu. Bu da aynı mantıkla. Hani biz shimmy'yi daha çok kullanırız ama auto shimmy zaten auto denmesinin sebebi otomatik olması, kendiliğinden gerçekleşmesi. O zaman da böyle combo geliyor. Olay bu. Bu yani. Tamamen bu. Olayın kendiliğinden gerçekleşmesine de auto shimmy deniyor. Evet arkadaşlar, az önce e, shimmy ve shimmy, auto shimmy ve whiff punish'ı anlattım. Videonu aslında tamamladım ama video çok uzun oldu. E, istiyorum ki bu yüzden ikiye bölmek. Yarın aynı saatte videonun geri kalan kısmını izleyeceksiniz. Hem bunları sindirmiş olursunuz hem de denemiş, çalışmış olursunuz. Sizin için de iyi olur. E, umarım desteklerinizi de esirgemezsiniz. Dediğim gibi takıldığınız noktalar olursa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.